iki bin dört yılında Milli Güvenlik Kurulu'nda Sayın Tayyip Erdoğan bu cemaatlerin suçlanmasına olan ilişkin elli yedinci hükümetin özgürlükleri engelliyorsunuz diye Sayın Bülent Ecevit'in tavır koyması dolayısıyla imzalatılamayan ilk belgeyi imzaladılar. Bu belgeye göre Fethullah Gülen cemaati de suçluydu, Kadiri tarikatı da suçludur, Süleymancılar da suçlu, Nakşibendiler de suçlu, yani kendilerini var edenler de suçlu. Bunu ilk fark eden medyadaki konumu itibariyle Fethullah Gülen cemaati oldu. O zaman Tayyip Bey hep onları geçiştirdi. Dedi ki bunlara, ya bu geçici, biz hakim olalım, hele bir orduyu da kendi tarafımıza çeker hale getirelim, düzeltiriz dediler. iki bin yedi yılında Cumhuriyet mitingleri başlayınca o tartışma hadi kol kırılır yer içinde diye kaldılar. Cemaat de sustu. Kendi başına gelecek örgüye sesini çıkaramadı. Derken iki bin dokuz geldi, hadi yerel yönetimleri atlatalım dediler. Ama bu arada ilginç bir şey oldu. O imzalanan yazılar daha belirgin hale gelmeye başladı. Derken on yedi Aralık meşhur ayakkabı kutuları ortaya çıktı. Paralar çıktı. O gün darmadağındı. Başbakanlıkta büyük bir salonda Türkiye'nin illeri gelen bütün algı yöneticileri toplandı. Yani reklam ajanslarının yöneticileri bir toplantı yapıldı ve Tayyip Bey onlarla bir konuşma yapıp tek bir şey istedi. Bu süreci tersine çevirecek yöntemi bulun bana. Hiçbir açıklama yok. Akşamüstü ilk açıklama geldi. Paralel bir devlet var ve darbeydi bu diye. Bu paralel sözünü de algı yöneticileri nereden buldular? Tam bir yıl önce Abdullah Öcalan yaptığı bir açıklamada Türkiye'de bir paralel devlet olduğunu söylemişti. Yani Abdullah Öcalan'ın paralel devlet lafı bu sefer Başbakanlığın ağzından çıktı ve cemaat birdenbire hedefe alındı. iki bin on üç yılının on yedi Aralık akşamından bu yana artık eskiden birisini suçlamak için söylenen sen komünistin lafının yeni adı oldu paralelci.